Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz olabilirsiniz. Bugünkü videomda gri düz yazmama güzel bu şekilde bir modelim var. Ben çok beğendim. Sıra sıra çitlerimiz var. Üstüne çileklerimi kondurdum. Beğenip yapmak isteyen arkadaşlarımız için hemen yapım aşamasına geçelim. Yazmamın zürafasını kendi renginden çektim. Çitimi yine bir üstünde kendi renginden gideceğim. Gri ipimi iğneme geçirdim. İğnemi zürafamdan geçirerek ilk düğümümü atıyorum. Önce çitlerimizi yapacağız. Arada bir tane zürafa bırakıyorum. İkinci zürafaya iğnemi batarak şöyle oval şeklinde geride ip bırakmaya çalışacağım. Yine çitin büyük olmasını istiyorsanız bu ipi büyük yapın. Küçük yaparsanız daha kibar duruyor. Bu kadar yeterli. İğnemi yapmış olduğum gözden geçirerek tekli ipim önden, çiftli ipim arkadan şöyle sağa doğru şuradan tutalım. Şöyle sağa doğru çekecek şekilde buraya düğümümüzü atalım. Sol taraftan gelirken burayı da tamamlamış olacağız. Şimdi yine aynı yerden iğnemi geçiriyorum. Buraya bir tane küçük göz yapıyorum. Pırpır. Bu pırpırlarımızın üstüne çileklerimizi konduracağız. Yine aynı şekilde arada bir tane zürafa bırakıyorum. Yanındakine iğnemi batıyorum. Aynı şekilde düğümümü yine atıyorum.
Şöyle bu taraftan tutarsak parmağımızla mesafeyi de ayarlamış oluruz. Eğer zürafayı daha geniş çekiyorsanız ben arada bir tane zürafa bıraktım. Siz 2 tane, 3 tane bırakabilirsiniz. Zürafanıza göre de ayarlayabilirsiniz. Çabuk ilerliyor. Aslında ben buna anne modeli diyorum. 3 günde yapıyorsun. Anneler biraz sıkıldığı için elinde uzun iş kalınca 3 günde bilemedin, 4 günde yapıyorsun. Satıyorsan satıyorsun, hediye ediyorsan hediyeni veriyorsun. Bir de aslında bu modelin ilk yaptığım hali üstlerinde o çilek dediğim modeli değil de pırpırlar vardı. Çilekleri ben kondurdum. Daha şık olur diye ve daha da şık oldu. Yani aynı çilek yaptığım şekilde pırpır vardı. 10 tane falan pırpır vardı herhalde. Ben çilek kondurmak istedim. Daha şık dursun diye. Gerçekten de şık durdu. Çitlerimizi bu şekilde böyle devam edeceğiz. Yazmamızın dört kenarını böyle geçeceğiz arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Sonra üstümüzün modeline geçelim. Evet, bu şekilde grimize devam ediyoruz. Çitlerimi biraz çoğalttım. Şimdi üstünün çileklerinin yapımına geçelim. Farklı ipimi iğneme bağladım. Yine ipimi arkadan tutuyorum. Şöyle netleştireyim bir. İğnemi üstte yapmış olduğum küçük pırpırımdan geçiriyorum. Oraya düğümümü atıyorum. Hemen yanındaki diğer çitime geçiyorum. Oraya da düğümümü atıyorum. Buraya göz yapmış oluyorum.
Gözümden iğnemi geçiriyorum. En başa geri dönüyorum. Burada yapmış olduğum gözüme 5 tane küçük pırpırlar yapacağım. Yani 5 tane göz yapacağım. 5 tane küçük pırpırımı yaptım. En başa tekrar iğnemi batıyorum. Geri dönüyorum. Şimdi bundan sonrasında eksiltme işlemimizi kullanacağız. Şöyle netleştireyim. Arada görüntü kayıyor. Burada eksiltme işlemimizi kullanarak gözümüzü 1'e kadar düşüreceğiz. 5 tane göz yapmıştım. Şimdi gözümü 4'e düşüreceğim. Tekrar başa dönüyorum. Burada gözümüzü 3'e düşüreceğiz. Şimdi 2 ve tekrar başa iğnemi batıyorum ve gözümü 1'e düşürüyorum. En tepeye iğnemi batarak oraya düğümümü atıyorum. En tepeye 3 tane Küçük pırpır yapıyoruz. Evet, çileğimin bir tanesini kondurdum. Şimdi burada keselim ipimizi. Şunu da keseyim hemen. Şimdi ikinci çileğime geçerken yine aynı renkten göstereyim. Diğer rengini de göstereceğim. İkinci çileğimi yapacağım. Hani sürekli ip değiştirmemek için ilk önce morları bitireceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. çitime tekrar geçiyorum. Buraya da düğümümü atarak buraya da çileğimi konduracağım. Yani 7. çitime geçmiş oldum. 2 sol tarafta, 2 sağ tarafta, 2 de diğer farklı rengime ayırdım. Bu şekilde morumu bitireyim. Diğer rengimize de geçelim. Mor çileklerimi yaptım. Şimdi diğer farklı rengime geçeceğim. Onu da arasına hemen kondurayım. Modelimizi bitirmiş olalım. Arada 6 tane çit bırakmıştım. 7.'ye moru başlamıştım. Şimdi 2 sağda 2 solda çitim oldu. Ortadaki 2 çite de diğer farklı renkteki çileğimi yerleştireceğim. Yine aradaki mesafe size kalmış. 3 çit, 4, 5 bırakabilirsiniz. Daha geniş yapmak istiyorsanız sayıları artıra ya da eksiltebilirsiniz. Ben diğer rengimi de yapacağım. Göstereceğim ve videomu öyle kapatacağım. 5 tane buraya göz yapıyoruz.
Gözümüzü 4'e düşürüyoruz. Eksiltme işlemini kullanıyoruz. 1'e kadar düşüreceğiz gözlerimizi. Ben bu modelimi çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz videomun altından beğeni yapabilirsiniz. Anlatamadığım bir yer olursa sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmından sorun. Cevaplarım, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmak da ücretsizdir. Bunu da belirteyim. Şöyle diğer rengimizi netleştireyim. Bu rengim morun arasında bu rengi tercih ettim ben ama bu renk açık mor mu? Açık mor gül kurusu mu? Hani tam rengin adını bilemedim ama bir koyu mor bir de açık mor kullanmaktı. Renk seçimimdeki amaç. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Griye hardal sarısı da çok yakışıyor. Kahverengi, siyah, bunları da çok yakıştırıyorum. Farklı renkler kullanabilirsiniz. Evet, diğer rengimi de yaptım. Şimdi ipimi temizleyeyim. Bitmişini size göstereyim. O kadar güzel ve çabuk sıkılmadan ilerliyor ki arkadaşlar, siz bile inanamazsınız. Evet, modelim bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.